İlgili bahsedeyim.
Evet, buyurun.
Tabii ilçenin estetiği de önemli dedik. Bir ilçe girişinin güzel olması gerektiğini düşünerek ilçemizin girişinden, yani yaklaşık 2 kilometrelik bir alandan itibaren hem giriş tabelasıyla hem de ışıklandırmasıyla, etrafının düzenlenmesiyle, peyzaj düzenlemeleriyle birlikte yeşilliğini de sağlayabilmek için fidanlarımızı da dikerek ilçeye görsel anlamda, giriş anlamında bir estetik kattık. İlçe merkezinde yine Göl Park, Millet Bahçesi olarak dediğimiz alanda da aydınlatmalarla ilgili oradaki yeşillendirme ve ağaçlandırma çalışmalarımızı da yaptık. Şimdi biliyorsunuz Çamoluk biraz yani arazi bakımından garip, Çamoluk Belediyesi öyle diyeyim. İnşallah o Göl Park dediğimiz alanı da Çamoluk Belediyesi'ne kazandırdık. Artık Çamoluk Belediyesi'ne tahsisli bir yerdir. Önümüzdeki yıl içerisinde de orada yine çevre düzenlemesiyle, oraların yürüyüş yollarıyla, bisiklet yollarıyla, kamelyalarıyla daha aktif hale getireceğiz inşallah. Yani vatandaşımızın geldiği zaman rahatlıkla ailesiyle, eşiyle, çoluğuyla, çocuğuyla vakit geçireceği, aktivite yapabileceği alanlar oluşturacağız oralarda.
İnşallah. Tabii buradasın, biliyorum niye burada olduğunu da biliyorum. Bir nüfus sıkıntımız var.
Ben
Koşturuyorsun.
onlara gireceğim, en sonunda oraya bağlayacağız. Onu kapanış yok.
Yusuf sen bir türkü daha söyle de.
Ben biraz konuşayım tabii. Kapanıştan önce o konuya gireceğim.
Evet.
Çamoluklu her zaman üzerine düşeni yapmıştır. İnşallah yine yapacaktır.
İnşallah.
Tabii ki böyle çok da sıkmadan dediğiniz gibi özet halinde geçeyim biraz hızlı hızlı.
Şimdi başkanım biraz da böyle konuşmalar çok oluyor ya.
Evet.
Sen de bunu biliyorsun. Zaman zaman böyle konuşursak hani sen daha güzel şeyler aklına gelir. Doğru mu başkanım?
Zaten notlarımızı alarak geldik, görevimize, dersimize çalışarak geliyoruz. Tabii ki bu arada tabii programın akışı size bağlı. Buyurun.
Ne yapalım, bir canlandıralım, kısa bir horon yapalım da canlansın. Hep türkü yapmayalım. Olur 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 olur. Gel. Kaç dakikamız var? Diyorlar ki ya hiç doğru dürüst
Programını aldı, projesi teslim edildi. Şu anda da Cumhurbaşkanlığı Strateji Bütçe Daire Başkanlığı'ndan ihaleye çıkmak için onay bekliyor. Ocak ayı içerisinde inşallah o da ihaleye çıkacak.
İnşallah.
10 yataklı bir hastanemiz olacak. İçerisinde diyaliz ünitesinin de olduğu ekipmanlarıyla, doktorlarıyla yeni bir hastanemiz insanlarımıza hizmet verecek. Özellikle bizim gurbetteki hemşehrilerimizin en büyük taleplerinden biri. Çünkü emekli kesiminin %90'ı en az 8 ay Çamoluk'ta kalıyor. Bu süreçte de tabii ki en önemli ihtiyaçlardan birisi de sağlık.
Evet.
Sağlıktan faydalanmaları için de önemli bir adım olacak. İnsanlarımızın gözü arkada kalmayacak inşallah. O da hayata geçtiği zaman. Kapalı spor salonumuz başladı, bitmek üzere. Yani Ocak ayı içerisinde tamamen faaliyete geçmiş olacak. Gençlerimize bir aktivite alanı olacak. Çok amaçlı kullanacağımız bir alan olacak. Kapalı spor salonunda insanlar basketboluyla, voleyboluyla, sportif aktivitelerin haricinde bayramda, seyranda kullanabileceğimiz kapalı bir ortam, yağmurda, yağışta, kışın da uzun sürdüğü bir memleket bizim memleketimiz. İnşallah o tür amaçlarda da gerekirse düğünlerde hizmet verecek. O da bitti gibi bir şey inşallah. Yine bizim özellikle önem verdiğimiz yollarımız, ulaşım her şeyin başında geliyor. İki sefer dediğim gibi ihaleye çıkmasına rağmen makus bir talihi var oranında. Gücer Köprümüz, Dar Köprümüz. Yani 100 yıl Türkiye'sinde öyle bir köprü kalmadı. İnşallah o da Ocak ayı içerisinde tekrar üçüncü kez ihaleye çıkacak. Dediğim gibi ilkinde yer istimlak sorunlarından dolayı, ikincisinde ekonomik şartların değişmesinde yılbaşında müteahhitlerin tasfiye dilekçeleri vermelerinden dolayı yarım kaldı. İnşallah Maliye ve Hazine Bakanlığı'ndan onayı bugün itibariyle çıktı. En kısa sürede de ihalesi yapılacak. Bize söylenen budur. Bölge müdürlüğüne gönderiyorlar. Bölge müdürlüğü de Ocak ayı içerisinde ihalesine çıkacak. Yine Alucra Çamoluk yolunun takibini yapıyoruz.
Tam ben soracaktım onu, not aldım.
Alucra Çamoluk yolu da bizim insanımızın kaderi değil ama inşallah orayla da Sayın Binali Yıldırım Beyefendi ile eski Başbakanımızla yaptığımız görüşmelerde şimdi inşallah biliyorsunuz ona da geçmiş olsun dileklerimizi iletelim. Burada Azerbaycan'da bir kaza yapmıştı. Kendisini toparladığı anda en kısa sürede kendisini ziyarete gideceğiz. Buranın da bir an önce hızlı bir şekilde zaten yatırım programında ihaleye çıkması için elimizden gelen mücadeleyi vereceğiz.
İnşallah. Yani o yol yıllardır çok sorun diyor. Şimdi sıfır bir minibüs alıyorsunuz. 6 ayda takım değiştirmek zorunda kalıyorsun.
Tabii ki bunlar Çamoluk'umuzun acil ihtiyaçları olması gereken ihtiyaçları.
Evet.
Bunlar ihtiyaçtan ziyade olması gereken şeyler. Konfor değil insanımız için. Bunlar mecburen yapılması gereken hizmetler. İnşallah onun da takibindeyiz, yaptıracağız. Yine ulaşımla ilgili Zapa grup yolunu, karayollarına ağına aldırmak için elimizden geleni yapıyoruz. Çünkü dediğim gibi gurbetçimiz, insanımızın %90'ı gurbetçi. Gelirken giderken hem şu andaki mevcut yolla olmasını istemediğimiz birçok kaza, can kayıplarımız oldu. Daha düzgün, daha konforlu bir yollarla orayı da inşallah karayollarını ağına aldırabilirsek biz vazgeçmedik. Her 3 ayda bir dilekçelerimizi tazeliyoruz, takibini yapıyoruz. Her Ankara'ya gidişimizde özellikle Karayolları Genel Müdürümüzle, Ulaştırma Bakanlığımızla bu sorunumuzu dile getiriyoruz.
Allah'ın izniyle biz inanıyoruz. Vatandaşımız da inansın. Orayı da aldıracağız karayolları ağına en kısa sürede. Tabii bizim içme suyu ve göletler sulamalarla ilgili çalışmalarımız var. Şehrimize içme suyunu kazandırmak için Köroğlu Göleti'ne başvuru yapmıştık. Onun da proje ihalesi bitmek üzere. İnşallah insanlarımıza sağlıklı, hijyenik sularını içireceğiz. Zaten sağlıklı, hijyenik suları içiriyoruz ama akarına cazibeli gelen bir suyla Çamoluk Belediyesi'nde külfetini azaltmış olacağız. Çünkü keson kuyulardan elektrikle besliyoruz. Pompalarda bize bir külfiyat Çamoluk Belediyesi'ne. İnşallah onu da en kısa sürede o yükü de sırtımızdan kaldıracağız. Başından beri söylüyoruz, üretken bir belediyecilik diyoruz. Üreten bir belediye, gelişen, büyüyen Türkiye'ye destek veren bir Çamoluk olmaya çalışıyoruz. 100 yılın Türkiye'sine biz de Çamoluklular olarak elimizden gelen desteği veriyoruz. Özellikle tarımsal faaliyetlerimizde coğrafi işaret belgesini almış olduğumuz Çamoluk şeker kuru fasulyemiz, siyez buğdayımız, organik havza kapsamında ceviz, badem, kuşburnu, karatut ve hayvansal gıdada da bal üretimine devam ediyoruz. Çiftçilerimize her anlamda destekliyoruz. Bugüne kadar organik gübresinden damlama sulamasına kadar desteklerimizi verdik. Bu yıl çiftçimize yaklaşık 2 milyon değerinde buğday tohumu dağıttık. Yine bu yıl içerisinde DOKAP'ın da destekleriyle bir tane traktör, bir tane katı gübre dağıtıcısı, iki tane mibzer, balyalama makinesi, haşbaylı balya makinesi, yani sabanına varana kadar ekipmanlarımıza da aldık belediye bünyesinde. Yeter ki çiftçimiz üretmek istesin, her zaman emirlerinde. İlerleyen yıllarda inşallah daha fazla desteklerimizi vereceğiz. Tabii bu dönem biz yaklaşık 300 dönüm arazide siyez buğdayı ve makarnalık, ekmeklik buğdayımızı belediye olarak da kendimiz de üretiyoruz. İstihdama ve üretime katkı sağlamaya çalışıyoruz. Ektik. Bahar döneminde yine 100 dönüm arazide hedefimiz kuru fasulyemizi üretmek, ekimlerini yapacağız. Çünkü dediğim gibi her şeyin başı üretmek, üreten, gelişen, büyüyen bir ilçe ekonomisine katkı sağlamak istiyoruz. Saydığım bu tüm ürünlerin hepsi de katma değeri yüksek ürünler. O yüzden çiftçimizi de her anlamda teşvik etmeye çalışıyoruz. Ben İstanbul'dan gelip burada yatırım yapmak istiyorum, çiftçilik yapmak, üretmek istiyorum diyen bütün hemşehrilerimize de kapılarımız açık. Belediyemiz olarak, Tarım İl Müdürlüğümüz olarak, DOKAP olarak, DOKA olarak desteklerimizi vermeye devam edeceğiz. Sağ olsunlar Giresun İl Tarım Müdürlüğü, Çamoluk İlçe Tarım Müdürlüğümüz, Toprak Kalkınma İdaresi Başkanlığımız bu konuda bizi hiç yalnız bırakmıyor. Her yıl bir projemizi mutlaka onaylıyorlar. Çünkü karşılığında emeğimizi görüyorlar, üretimimizi görüyorlar. Biz de üretmeye devam edeceğiz. Arıcılarımızla ilgili desteklerimiz var. Yine bal paketleme tesisimizi kurduk. Altyapısı hazır. Ve buğday, siyez buğdayı eleme, paketleme tesisimiz, değirmenlerimiz hazır. Burguluna varana kadar hepsini yapıyoruz. Yine kuru fasulye paketleme tesisimiz, eleme tesisimiz hazır. Altyapılarını gerçekleştirdik. Şu anda ürün anlamında biraz sıkıntımız var. Yeterli arzı, talebi karşılayacak ürünü üretemiyoruz. Üreten çiftçimiz zaten eşine dostuna satmayla bitiriyor. İnanın Türkiye'nin sayılı marketçileri, toptancıları bizden bu ürünü talep ediyor. Ama o istedikleri miktarı karşılama gücümüz yok. Şu anda o kadar üretimimiz yok. Bunu da hızlı bir şekilde üreteceğiz. İnşallah Türkiye Çamoluk markasıyla birlikte Türkiye'nin her yerinde, bütün marketlerde, raflarda yerimizi alacağız. Bununla ilgili de altyapı çalışmalarımızı başlattık. Tabii bu arada bizim en büyük sorunlarımızdan biri olan dere ıslah çalışmamız vardı. Şükür onun da sonuna geldik. Bu kış döneminde biraz insanlarımıza biraz eziyet verdik. Hepsinin affına sığınıyoruz. Çünkü yeni araç köprümüzü yapmak için yıktık. Yenisi de bitti çok şükür. Etrafın çevre düzenlemesi de bitmek üzere, betonları. Yaya köprümüz şu anda çalışmaya başladı. Alt tabanı yapıldı. İnşallah o da bitecek en kısa zamanda. Ondan sonra biz de hızlı bir şekilde bahar döneminde oranın çevre düzenlemesiyle ilgili, peyzajıyla ilgili, ışıklandırmasıyla ilgili çalışmalarımıza başlayacağız. Çamoluklu'nun özellikle hızlı geçiyorum. Tabii bu arada türkü faslı falan varsa söyleyebilirsiniz. Çamoluklu'nun özel...
Bir tane türkü okuyalım, kaldığımız yerden devam edelim.
Çünkü böyle gözlerimi gözlüyorsunuz, sanki araya girmek ister misiniz gibi izlenim aldım.
Bir tane türkü okuyalım, ondan sonra kaldığımız yerden devam edelim.
Tamam.
Evet başkanım, çayım soğumasın diye. Çayımız geldi.
Faaliyete geçti. Tabii bunların ilaçları, bakımları, temizlikleri, gıdaları. Bunlarla ilgili de elimizden gelen çabayı sarf ediyoruz, bakıyoruz, ilgileniyoruz. Bu konuda özellikle İstanbul'daki belediyelerimiz olsun, derneklerimiz olsun, iş adamlarımız olsun bize her zaman desteklerini verdiler. Bu konuda bizi yalnız bırakmadılar. Tabii aynı beklenti içerisindeyim. Yine bütün hemşehrilerimizin desteğini bekliyorum. Bununla ilgili özellikle mamalarıyla ilgili desteklerini bekliyorum.
Yine biz insanlara bir vaatte bulunmuştuk, bir söylemde bulunmuştuk. Dedik ki Çamoluk'un en büyük sıkıntılarından birisi de sanayi sitesi demiştik. Şimdi sanayi sitemizin de projesini hazırladık. Hazır. Yer teminine, yer tahsisine bakıyoruz. Şu anda hazineden talep ettiğimiz birkaç tane alan var. İnşallah en kısa sürede onları da alabilirsek ona da başlatacağız. Her şeyimiz hazır. Sadece yerle ilgili bir ufak sıkıntımız var. Onu da çözeceğiz en kısa sürede.
İnşallah.
Vatandaşımızın özellikle ve özellikle beklediği en büyük müjdelerden birisi de doğalgaz herhalde. 2023 içerisinde doğalgazımız da geliyor, Allah'tan bir keder olmazsa. Yatırım programına girdi. Doğalgaz depolamayla gelecek. Yani borulu sistem değil. Depolama alanının tahsisini de yaptık. İnşallah diyoruz 2023 kışında artık doğalgazla ısınacağız.
İnşallah başkanım, inşallah.
İnsanlarımızla, özellikle köyde yaşayan hemşehrilerimizle, emeklilerimizle İstanbul'a dönmek zorunda kalmayacak. Kışı da şehirde geçirecek inşallah. Köylerinden şehre gelecek. İnanın önemli eksiklerden birisi özellikle gelen yaşlılarımız, büyüklerimiz, hepsinin ellerinden öpüyorum. Köyden ayrılmamak istemelerine rağmen mecburiyetten soğuk kış şartlarından dolayı terk edip tekrar İstanbul'a geliyorlar. Özellikle 3-4 aylarını burada geçiriyorlar. Bu da büyük bir önem arz ediyor. Benim temennim işte geldiği zaman doğalgaz, bu sadece ısınmayla ilgili problemimizi de kaldırmayacak, Çamoluk'un gelişimine, büyümesine de çok büyük katkı sağlayacak. Ekonomisine de çok büyük katkı sağlayacak. Hem inşaat sektörü hızlanacak.
Kirlilik de ortadan kalkacak. Kirlilik de ortadan kalkacak.
Tabii ki hem de inşaat sektörü hızlanmış olacak. Araziler değer kazanmış olacak. İnsanlar şehrimize yatırım yapmaya başlayacak köyleriyle birlikte inşallah. Bu büyük bir Çamoluk'a ivme kazandıracak diye düşünüyorum. Kazanacağız da inşallah. Tabii sosyal aktivitelerimiz de var. Yani sadece hep şunu yapıyoruz, bu işi takip ediyoruz, bu projeleri yapıyoruz.
Sayın Başkanım, gençler için, mesela İstanbul'daki gençler için Çamoluk böyle yazları projeniz var mı?
Vallahi gençlerimiz için kapalı spor salonunu hazırladık. Halı sahamız, normal stadımız var. Özellikle göl parkımızda vakit geçirebileceği alanlar var. Şu anda da Orman Bölge Müdürlüğümüzle birlikte bir mesire alanı çalışmamız var, bir projemiz var. Alanı belirledik. İnşallah bunun içerisinde kır lokantaları, kamelyaları, piknik alanları olacak. Bu da faaliyete geçtiği zaman tabii ki insanlarımız geldiği zaman İstanbul'dan memleketlerine geldikleri zaman eşiyle çocuğuyla rahatça vakit geçirebileceği mekanlar arıyor. Eşini dostunu alıp gidebileceği, oturacağı, kalkacağı mekanlar arıyor.
Geldiği zaman bir gün yaylaya, bir gün ırmağa, üçüncü gün gidecek yer bulamıyor. O konuda büyük eksikliğimiz var.
Evet.
İnşallah bu dönem içerisinde, bu süreç içerisinde bunları da geliştireceğiz. Tabii projemiz çok. Aslında bunları anlatmakla bitmez. Hani şöyle ya işte faaliyete geçmeden, bir adım atılmadan da birçok şeyden bahsetmiyoruz. Yine yüzme havuzları ile ilgili Gençlik ve Spor Bakanlığımıza vermiş olduğumuz bir projemiz var.
Hamam projemiz var mı?
Hamamla ilgili bir çalışma yapmadık şu anda. Yok. Çünkü hepsini birden takip etmek zor. Hepsinin bir külfiyatı, imkanları olması gerekiyor. Yerinden tutun maddi anlama kadar bir alan belirlemek bile bazen uzun zaman alabiliyor. Yerin tahsisini alabilmek, satın alabilmek. İşte hepsiyle ilgili tabii ki bunların hepsi bir ihtiyaç olması gereken şeyler. Özellikle büyük şehirde yaşayan insanlarımız çünkü hepsi bu imkanların elinin altında. Alıştı bu imkanlara. Geldikleri zaman şehirlerinde de ilçelerinde de bunları bekliyorlar. Gayet de doğal haklarıdır. Her şeyin olması lazım. Bizim insanımız her şeyin en güzeline layık. Çamoluk her şeyin en güzeline layık. Biz ilk önce hedeflediğimiz projeleri inşallah bir hayata geçirdikten sonra bütün eksiklerimizle ilgili mücadelemizi vereceğiz, vermeye devam edeceğiz. Bu konuda özellikle biz muhtarlarımızla, ilçe başkanlarımızla, milletvekillerimizle, il başkanlarımızla koordineli bir şekilde çalışıyoruz. Onlar da bizden desteklerini hiçbir zaman esirgemiyorlar. Biz her zaman söylediğimiz bir laf vardı, yine söylüyoruz. Her platformda, her mikrofon elime alışımda bundan bahsediyorum. Diyorum ki Çamoluk Belediyesi'nin gölgesi nereye uzanıyorsa biz oraya hizmete talibiz diye. Sadece mahalle değil, köylerine de talibiz. Bu anlamda bütün köy muhtarlarımıza ve köy dernek başkanlarımıza, bize ulaşan, bizden talebi olanlara da elimizden gelen desteği, bütçelerimiz dahilinde her türlü imkanları sağlıyoruz. Desteğimizi de veriyoruz. Birçok köyümüze de vermişizdir. Vermeye de devam edeceğiz. Çünkü Çamoluk hepimizin. Bunun köyü mahallesi yok. Biz biriz, bir bütünüz. Bu şekilde de çalışmalarımızı yapacağız. Özellikle Çamoluk Derneğimizle istişarelerimizi daha fazla da arttırdık. Hacı Başkanım sağ olsun geçen bir toplantı tertipledik pazar günü.
Pazar günü değil mi?
Bütün köylerimizle, mahallelerimizle birlikte. Çamoluk hepimizin. Her platformda herkesin Çamoluk'a bir aidiyet duygusu olduğunu biliyoruz. Çamoluk'u ne kadar sevdiğini biliyoruz. Çamoluklu şehrine, köyüne, mahallesine sevdalıdır. Bunu biliyoruz. Bizi hiçbir dönem yalnız bırakmadılar. Bizim en büyük problemlerimizden birisi de nüfus problemimiz. Biliyorsunuz her ne kadar TÜİK'e kayıtlı 120 bin üzerinde Çamoluklu olsa da ama Çamoluk'ta ikametgah eden 3 bin, şehir nüfusu öyle gözüküyor. Yani 120 bin nüfusa sahip olup da böyle ikametgahları orada olmayınca 3 bin nüfusa belediyemizin de bütçeleri belli. Ona göre ödenekleri belli.
Merkezi bütçeden payı da ona göre geliyor. Ben bu konuda yine hemşerilerim yıllardır bizi yalnız bırakmadılar. Bu konuda da yalnız bırakmayacaklarını biliyorum. En azından nüfus anlamında. Bütün köylülerimiz, hemşerilerimiz bize destek verirlerse, ikametgah anlamında bu sorunu çözersek bizim her sene nüfusumuz arttığı zaman bir tuğla daha fazla koyacağız anlamına geliyor. O yüzden de dediğim gibi şimdiye kadar bizi yalnız bırakmadılar. Yine bırakmayacaklarını biliyorum. Çamoluk onlarla güzel. Hep, hep beraber olunca güzel. Onlar da üzerlerine düşeni yapacaklardır. Şu anda da çalışmalarını yapıyorlar onunla ilgili.
Evet sevgili Çamoluk hemşehrilerim, başkanın dediği gibi bizim nüfusumuz 3000 değil, niye 5000 olmasın, niye 10.000 olmasın? Bizim orada nüfusumuz ne kadar kalabalık olursa Ankara'dan oraya, Giresun'dan oraya o kadar hizmet gelecek. Şimdi 3000 nüfusa fazla bir hizmet gelmez. Belediye de orada sıkıntıda olur. Onun için ben ümit ediyorum ki o kadar bizim emeklimiz var. Emekli olmuş insanlarımız var. En azından bizim emeklilerimiz eşleriyle nüfuslarını oraya... Ben de mesela bu hafta başkanla görüştüm, ben nüfusumu aldıracağım. Eğer ben aldırıyorsam sizler de mutlaka Çamoluk'un kalkınması için, bak yarın bir gün Çamoluk'un ilçeliği nüfus düştüğü zaman, ilçeliği gittiği zaman hepimiz bunun vebalını, günahını çekeriz. Bugün Çamoluk'un nüfusu 3000 değil 10.000 olmalı. Çamoluk çünkü Kelkit Vadisi'nin bir incisidir. Çamoluk Irmağı'nın geçtiği bir güzel bir ilçemizdir. Onun için bak bugün balımız patent aldık, fasulyemiz patent aldı. Onun için ben ümit ediyorum ki ilçe dernek başkanımız, belediye başkanımız, il meclis üyelerimiz, meclis üyeleri, dernek başkanlarımız bu sene Allah izin verirse Çamoluk nüfusunu inşallah 5000'i geçireceğiz. Doğru mudur?
İnşallah. Ben şunu söyleyeyim başkanım.
İnanmak başarmanın yarısı diyoruz.
Çamoluk'umuzun halkı biliyorum ki çok duyarlı. İnanıyorum ki Fatih Başkanımızı da burada mağdur etmezler. Nüfuslarını Çamoluk'a alırlar. Çamoluk'umuzun nüfusu çoğalır.
Evet sevgili dostlar, dediğimiz gibi biz bu
Hemen hemen her konuya değindik. Tabii ki bir pandemi süreci yaşadık. Sadece ülkemizde değil, dünya genelinde bu 2 yıl boyunca çok canlar kaybettik, çok insanlarımız gitti. Allah hepsine gani gani rahmet eylesin, mekanları cennet olsun. Her ocaktan, her evden birisi hemen hemen bu hastalığa maalesef yenik düştü. Bu süreçte özellikle biz iş adamlarımıza, ben her zaman belirtiyorum, Çamoluk'umuzun temel taşlarına canı gönülden teşekkür ediyorum. O süreçte bizi hiç yalnız bırakmadılar. Her sıkıntımıza, her derdimize, her talebimize yetiştiler. Allah birilerine bin eylesin. Daha bol versin, bereketli versin. Onlar Çamoluk'umuzun temel taşları.
Tabii Çamoluk insanı bizim her şeyimiz. İyi ki varlar. İyi ki onlarla beraberiz. İyi ki onlarla beraber bu mücadeleyi veriyoruz. Çamoluk'umuza bir eser daha kazandırmanın mücadelesini hep birlikte tek yürek olarak veriyoruz. Ben şimdiden ekranları başında bizleri izleyenlere, stüdyodaki hemşehrilerimize, dostlarımıza çok teşekkür ediyorum. Anadolu Dernek TV ailesine bizleri ağırladığı için, kapılarını bize açtığı için, özellikle siz kıymetli hemşehrilerim, abilerim, bizi konuk ettiğiniz için, ilçemizin tanıtımında her zaman elinizden geleni yaptığınız için, valla marifet de biraz iltifata tabidir. Sizler var olun ki bizim sesimiz her yerde bolca çıksın. Ağzınıza, yüreğinize sağlık. Bütün ekibe, özellikle saz ekibine de çok teşekkür ediyorum. Çayımızı ikram eden ablamıza varana kadar herkese çok çok teşekkür ediyorum. Ekranları başında bizi izleyen bütün vatandaşlarımıza, hemşehrilerimize de Mevlam sağlık, sıhhat, afiyet versin diyorum. En kalbi duygularımla hepsini selamlıyorum. Allah'a emanet ediyorum.
Allah razı olsun. İyi ki geldin başkanım.